PKK'lı bir terörist silah eğitiminden çok önce Darwinist ve materyalist bir eğitim alır. Küçük yaştan itibaren bölücü terör örgütünün oluşturduğu okullarda, toplantı yerlerinde Darwinist ve materyalist düşüncenin temellerini öğrenir. Stalinist, Marksist, Leninist ideolojinin gereklerini uygulamak üzere eğitilir. Bunun için yoğun olarak kitaplar, dergiler, radyo ve televizyon programları kullanılır. Fiziki talimler çok sonradır. Önce zihinsel ve fikri eğitimin tamamlanması şart koşulur. Beyinlerde sapkın bir inanç sistemi oluşturulur. Bu sapkın inanışa göre bir insanı öldürmek doğal seçilimin, yani güçlü olanın ayakta kalmak için zayıf olanı ortadan kaldırması fikrinin sıradan bir uygulamasıdır. Bu altyapı sağlandıktan sonra artık o kişiye eline silah verip çatışmaya göndermek kolaydır. Zihnine yerleşmiş bu sapkın inançla Marksizmin gereğini yapacaktır. Ya öldürecek ya da ölecektir. Dolayısıyla karşımızdaki tehlike top, tüfek, silah değil, yalnızca fikirdir. Güneydoğu'da da, tüm dünyada da terör değil, materyalist, Darwinist ve komünist ideoloji tehlikesi vardır. Bu sapkın ideoloji silahla, kınamalarla ve aciz devlet politikalarıyla yenilemez. İdeoloji yalnızca ve yalnızca fikir ve ideolojiyle yenilir. Başka hiçbir yolu yoktur.